Mahluk ahseni takvim yarattın. Nurunla nurlandırdın, ruhunla ruhlardın, ruhlandırdın, tıpkı sana benzettin. Sohbet etmen için. Şimdi biz de senin yarattığın kullarla sohbet edeceğiz. Nâdâliyel masarla cayık teceddühen memlekete küllü hemmin ve gammin ya Allah, ya Allah, ya Allah ve binuru nübüfetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve binuru velayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya ehlel beyt, ya ehlel beyt, ya ehlel beyt, el Hasan vel Hüseyni, Hatice-i Kübra, Fatıma-tı Zehra, Ümmü Gülsüm, Sıddı Zeynep Şehriben Hayran Nisa, İmam Zeynel Eleba, İmam Bakırül Baka, İmam Cafer-i Sadık, İmam Kazım Musa, İmam Tağı, İmam Nağı, İmam Hasan el Asker, İmam Mehdi Zahid Rıvacar'da ve Sıfak Divaz'da on iki imam yüzüsü hürmetine ya Rabbel Alemin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların, bin birlerin, üç bin birlerin yüzüsü hürmetine. Adem'den bu deme kadar gelmiş nebiler, veliler, aşıklar, sadıklar, bağrı yanıkların yüzüsü hürmetine, buradaki hazırların yüzüsü hürmetine. Ya Rabbel Alemin, yurdumuzun bütünlüğünü bozmaya, kardeş kanı döktürmeye, bütün dünyaya barış getiresin ya Rabbel Alemin. Barış istiyoruz, barış istiyoruz, barış istiyoruz. Gerçeğin demine, hö memine ya Ali. Canlar, Muhammed sevmişti onu, Allah da övmüştü onu. Hiç gelmez aşkımın sonu, ben Ali'me kurban olam. Ali mezellerden ezel, Ali mezellerden ezel, cümle güzellerden güzel. Nerede olsam orada gezer, ben Ali'me kurban olam. Ali'nin ihsanı boldur, gel destini ondan doldur. Hemi Allah hemi kuldur, ben Ali'me kurban olam. Hemi Allah hemi kuldur, ben Ali'me kurban olam. Şan
Sevgili Sofucanlar, sevgili bacıcanlar, hepinizi canı gönülden, derunu dilden aşk niyaz ediyorum. Hepiniz hoş safa geldiniz, hayır kerem getirdiniz, kadem basar geldiniz. Bu güzel etkinlikte, bu güzel panelde bizi onurlandıran tüm yazarlarımızı ve tüm panelistlerimizi ve sanatçılarımızı canı gönülden, derunu dilden aşkı niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi korusun, beraberliğimizi daim ve kaim eylesin. Sevgili hocamıza da nice uzun sağlıklı ömürler temenni ediyorum. Allah eyvallah diyoruz pekala.
Çok teşekkür ederiz. Varlığınız için binlerce kez teşekkürler. Eksik olmayın.
Canar, vakti doluyu da bak neylesin. Tüm varlığı ona hep hoş göstersin. Cümle alemin ayak turabı etsin. Bu dileğim kabul edesin Rabbim demişim. Ben bütün cümle alemin ayak turabıyım. Çünkü hak turaplıktadır. Yücelmekte değil, ben şuyum, ben buyum deme, rısvay olursun aleme. Benim mürşidim, özür diliyorum. Gerçekten saymadım. Benim yazanemde onlarca plaket var. Fakat Pir Sultan plaketini en öne koymaya çalışacağım. Söz vereyim.
Pendik Pir Sultan Abdal Derneği ve Cemevi'nin plaketini diyor ki değerli hocam, ben hepsinin önüne koyacağım çünkü bu plaket benim başımın tacı.
Başıma da evet, evet. Bunu da başıma tac edeceğim. Başıma tac edeceğim. Öbürlerinin en önde böyle görünecek, görünecek. Hepinize teşekkür ediyorum. Fakat Şahi Merdan Ali hakkında bir şiir okumadan beni kimse buradan indiremez.
Biz de size çok teşekkür ederiz. Sizi indirmek isteyen kim hocam? Öyle bir niyetimiz mi var bizim? Buyurun, söz sizin. <laughs>
Hadi gidiyoruz anneciğim, gel.